Dün tüm bu gelişmeler yaşanırken, tüm dünyanın gözü kulağı İran'dayken Türk basınından bazı yayın organları gizli İsrailcilik yaptı efendim. Sahte İslamcılar İran'ın bu dik duruşunu hatta danışıklı dövüş olarak nitelendirdiler. Bir tek Ulusal Kanal sabah saatlerine kadar burada gümbür gümbür bir yayın yaptı. İran'a olan desteğini belirtti, ifade etti. Elbette Türk basınına ve o sahte İslamcılara da bazı tepkiler vardı. Şimdi o tepkileri getirelim ekranlarınıza hemen. Ulusal Kanal Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Türkkan bir tweet attı dün. İran İsrail'e İHA saldırısı başlattı. Amasız fakatsız gümbür gümbür yayındayız. Vurmayınca İran vurmaz ki. Vurunca danışıklı dövüş. Sıcak koltuklarından gizli İsrailcilik yapan mezhepçi kafalar yine savrulma içindeler. Tıpkı ama Saddam, Kaddafi'de dedikleri gibi yine emperyalizmin ekmeğine yağ sürüyorlar. İran devleti ve halkıyla omuz omuzayız açıklaması yaptı Adnan Türkkan. Devam edelim tepkilerle. Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Utku Reyhan. Sağdan sola bütün basınımız İsrail'in başarısına kilitlenmiş durumda. Yayınlar hep o yönde. Sahte İslamcılar danışıklı dövüş diyerek ortalığı bulandırıyor. Bu gece Gazze halkı İran'ın başarısı için dua ederken Türkiye'nin haçlı muhafazakarları İran kaybetsin diye dua ediyor. Devam etmiş Utku Reyhan, 15 Temmuz'a danışıklı dövüş, tiyatro, kontrollü darbe diyenlerle İran'ın İsrail'e harekatına danışıklı dövüş, tiyatro, kontrollü savaş diyenler kardeştir. Babaları da Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'dir. Birinin muhalefete, diğerinin hükümete yakın olması kafanızı karıştırmasın açıklamasını yapmış Utku Reyhan. Evet, devam edelim. Aydınlık Gazetesi Genel Müdürü Mustafa İlker Yücel bir tweet attı dün yine. Kürecik üssüne izin verme utancını boyunlarında taşıyan pişkinler ekranlarda İran'ı küçümsüyor. Hemen düzeltelim. Aydınlık Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni İlker Yücel, Kürecik üssüne izin verme utancını boyunlarında taşıyan pişkinler ekranlarda İran'ı küçümsüyor. Böyle sözde İslamcılar Irak saldırıya uğradığında ama Saddam, Libya saldırıya uğradığında ama Kaddafi, Suriye saldırıya uğradığında ama Esad diye söze başlayarak hep emperyalizmin cephesinde yer aldı. Şimdi de ama İran diyerek sıvışmanın teorisini yapıyorlar. Cephe kaçkınları İsrail'in müttefikleri açıklaması yapmış.
Evet, bir açıklamada Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Kayahan Çetin'den geldi dün akşam saatlerinde. İsrail'in gizlenmiş dostları açığa çıkıyor dedi Kayahan Çetin. Filistin'in dostu olduğunu iddia edip İran'ın aslında saldırmadığını kanıtlamak için bin dereden su getirenleri izliyoruz. Katil İsrail, İran'ın elçiliğini bombalarken, komutanlarını öldürürken, savaş suçu işlerken sesleri çıkmıyor. İran saldırmayınca animasyon cumhuriyeti diyorlar, saldırırsa danışıklı dövüş diye ortaya çıkıyorlar. Bu akşam safımız ya İran'ın meşru ve haklı hareketinin yanında ya da İsrail Demir Kubbesi'nin ve onun sahibi ABD'nin yanındadır. Gazze'lilerin safı belli. Filistin'in dostu olduğunu iddia edenler siz hangi taraftasınız açıklamasını yapmış Kayahan Çetin. Bir açıklamada Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ferdi Tanhan'dan geldi. Komşumuz İran dünyanın emperyalist efendilerinin büyük projesine füzeler yağdırıyor. Herkes safını belirliyor. Her olayda arabuluculuğa soyunan, denge politikasıyla arzı endam eden hükümetimiz tam sükunet halinde. Ne diyeceğini, ne yapacağını bilmiyor, güven veremiyor. Kimse açıktan İsrail'in yanında yer alamıyor. İran düşmanlığı kaçınılmaz olarak Amerika ve İsrail'in askerliğini yapmaktır. Şu tabloda bile mezhepçi tavırlarından vazgeçmeyenlerin boyunlarına asılması gereken yafta Siyonist uşaklığıdır diyor Ferdi Tanhan.